Suyun rengi tamamen yemyeşil. Ta barajın giriş tarafından burası arka tarafı yemyeşil.
Baraj ve göllerde başta karalardan gelenler olmak üzere çeşitli nedenlerle besin maddelerinin büyük oranda artması sonucu zaman zaman plankton ve alg çoğalması yaşanabiliyor. Bu artış da gölün üst tabaka renginde değişime neden oluyor. Termalin, sucuğun, patatesin, kaymağın merkezi Afyonkarahisar'da 6. kez Gastro Afyon Turizm ve Lezzet Festivali düzenlendi. Festivalde Afyonkarahisar'ın lezzetleri baş köşedeydi.
Buyurun efendim, Afyon'un meşhur sucuğu, sucuk döner, buyurun.
Yaklaşık 35-40 ülkeden 50-60'a yakın yabancı şefimiz katılım sağladı. Bunların dışında Türkiye'nin ünlü şefleri, yazarları, gurmeleri, bloggerları, influencerlarıyla birlikte dolu dolu bir katılım gerçekleştirdik.
Afyon Valiliği, Afyon Belediyesi ve Afyon Profesyonel Aşçılar Derneği tarafından düzenlenen festivalde 40 ülke yer aldı. Açılışı da Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş yaptı. Gastronominin merkezi olan iller arasında yer alan Afyonkarahisar'da bir de rekor kırıldı. Tarihi Uzun Çarşı'daki lokum ustaları Cumhuriyet'in 101. yılına özel 114 metre 70 santim uzunluğunda lokum yaparak bir rekor kırdı.
Dünyanın en uzun lokum rekorunu 114.70 metreyle Türkiye'ye, Afyonkarahisar'a getirdiler, kırdılar. Tebrik ediyorum.
114.70 metrelik bir devasa lokum icra ettiler. Rekor bir zamanda. Gururluyuz çünkü şehrimiz artık bir dünya markası.
Biz gerçekten lezzetlerimizi, kültürümüzü, tarihimizi, doğamızı herkesin tanımasını, bilmesini, öğrenmesini istiyoruz. Bunun için gayret ediyoruz tüm kurumlarımızla birlikte. Bu vesileyle de bütün vatandaşlarımızı festivalimize bekliyoruz.
Afyonkarahisar için bugün ayrı önemi olan bir gün.